Arkadaşlarım herkese merhaba. E, sırada karlılık oranları var. E, derste bunları işledik ama e, tekrar edilmesi adına e, bir video hazırlama ihtiyacı oldu. Karlılık oranları e, bildiğiniz üzere bir işletmenin en temel amacı kar elde etmek. Yani koymuş olduğunuz sermayenin, almış olduğunuz borçlar karşılığında yaratmış olduğunuz değerlerin, e, temin ettiğiniz varlıkların değer yaratıp yaratmadığını ölçmek bir yatırımcı için en temel konulardan bir tanesi haline geliyor. Çünkü bir işletmeye koymuş olduğunuz sermaye karşılığında sizlerin bir beklentisi var ve bu sebeple bu işletmeye sermaye koyuyorsunuz ve dolayısıyla koymuş olduğunuz sermayenin bir değer yaratıp yaratmadığını ölçmek de, bunu tespit edebilmek de yatırımcı açısından belki hayati denecek derecede önemli bir hal alabiliyor. Dolayısıyla işletmenin kar elde edebilmesi, değer yaratabilmesi, geleceğe, e, geleceğe finanse ederken, işletmenin faaliyetlerini finanse ederken kullanacağı bir fon yaratabilmesi adına ve işletmeyi büyütebilmek adına önemli bir konum. Dolayısıyla biz karlılık oranları dediğimiz oranları bu sebepten dolayı koyulan sermayenin değer yaratıp yaratmadığını ölçebilmek için kullandığımız oranlar olacak. Şimdi karlılık oranlara baktığınızda birçok bilanço ve gelir tablosu kalemlerin birbirleri arasında oranlanmasıyla bu oranlar hesaplanabiliyor. Ancak şöyle bir durum var. Yapılan hesaplamaların burada anlamlı olabilmesi için gelir tablosu üstünden bazı kalemlerin oranlanması gerekiyor. İşte bunlar da ne olabilir? Brüt kar, ana gelir kalem, gelir tablosu kalemleri üstünden gidiyoruz. Brüt kar bildiğiniz üzere bir gelir tablosundaki işletmenin ana faaliyet konusunu oluşturan, işletmenin işte masa satan bir işletme ise masa satışından elde ettiği gelirlerin oluşturduğu karı ifade ediyor aslında. Buraya önemli olan nokta şöyle bakılabilir. Şimdi bir işletmenin kar elde etmesindeki kalemler içerisinde en önemli kalem belki ana faaliyet konusu. Yani işletme mal satan, masa satan bir işletme ise masa satışından elde ettiği karının çok olması burada önemli bir nokta olacak. İşletme kar ediyor olabilir ama asıl faaliyeti dışında alanlardan kar ediyor olabilir. İşte döviz yükselecek diye zamanla döviz almıştır. Normal faaliyet kazancı çok fazla olmamasına rağmen dövizdeki kur farkından kaynaklı bir kar yazmış olabilir. Dolayısıyla bu işletme tamam bir karlı bir işletme ama karının nereden geldiğini de bizim ayrıca görmemiz gerekiyor. Bu sebepten dolayı E, gelir tablosunda brüt kar gibi, faaliyet kar gibi, olan kar gibi, dönem karı gibi, dönem net karı gibi ayrı ayrı kar performans oranları kullanılarak bir hesap yapılması doğru olacak. Bu sebepten dolayı brüt kar marjı, işte faaliyet karı, e, olan karı, dönem karı veya dönem net karı şeklinde bir hesaplama yapılması mümkün. Şimdi geçtiğimiz derslerde e, kullanmış olduğumuz bilançolardan bir tanesi. Biz bunu daha önce bir analiz için kullanmıştık. E, burada da kullanacağız. Şurada formülü gördüğünüz üzere brüt kar bölü net satışlar. Faaliyet karına baktığınızda faaliyet karı bölü net satışlar. İşte mantık şuna dayanıyor. Ee, siz faaliyet karını bulacaksınız. Faaliyet karını net satışlara oranlayarak bulmuş oluyorsunuz. Çünkü net satış dediğimiz şey işletmenin ana gelir kalemi. Bunlar içerisinde faaliyet karının yüzdesi ne? Bunu görebilmek lazım. Ee, onu bu sebepten dolayı e, bu kalemleri net karla, e, net satışlarla e, oranlamış oluyoruz. Şimdi daha öncesinden indirdiğimiz burada bir gelir tablosu var. Bilanço ve gelir tablosu var. Ben bunu şöyle göstereyim kısaca. Gelir tablomuz şuradan başlıyor. Hatta bunu renklendirelim. Şimdi net e, net satışlar diyerekten bir kalem burada ayrıca gözükmüyor. Ancak e, bu T F R S'ye göre hazırlanmış bir e, bilanço ve gelir tablosu olduğu için burada bizim normal klasik e, genel muhasebe derslerinde anlattığımız bilanço ve gelir tablosu tipi e, mümkün değil. Bazı kalemlerin de isimleri farklı. Dolayısıyla bakarken böyle bakmakta fayda var. Burada satış gelirleri denilen kalem zaten net satışlar veriyor. Formülde biraz önce şurada görmüş olduğunuz paydada yer alan net satışlar işletmenin e, neyini ifade eder? Sizin bir satış geliriniz vardır. Atıyorum yüz liralık mal satmışsınızdır. Müşteri getirir bunun on lirasını, bu benim istediğim özellikte değil diye iade edebilir. Dolayısıyla sizin net satış tutarınız doksan liradır. İşte burada yazan şey net satışlar. Bizim gelir tablomuzda böyle bir net satış gözükmediğine göre biz burada satış gelirlerini almamız yeterli olur. Satışların maliyetini biliyoruz. Sattığım malın maliyetini oluşturan kalem için kullandığınız bir satır. Burada <coughs> pardon. Burada diğer kalemler var ama biz ana kalemler üstünden gidecek olursak burada brüt kar var. Şimdi brüt kar satış gelirleri ile satış maliyetleri arasındaki farktan oluşuyordu. Dolayısıyla onu bu şekilde bulmuş oluyorsunuz. Ve buradan dikkat ediyorsanız işletmenin dönem giderleri oluşuyor. İşte pazarlama, satış, dağıtım, Ar-Ge, genel yönetim gibi giderleri oluşuyor burada. Siz bu giderleri düşerseniz faaliyet karı veya zararını buluyorsunuz. Eğer işte sizin bu faaliyet giderleriniz fazlaysa aradaki fark olumsuz çıkacak ve zarar yazmış olacaksınız. Dolayısıyla bu şekilde biz ana kalemleri alır, alarak sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karı şeklinde ana kalemleri alarak hesaplamamızı yapacağız. Ben hesabı biraz daha kolay olsun diyerekten, daha göze hitap etsin diyerekten şu şekilde arada işimize yaramayacak, en azından bu derste kullanmayacağımız kalemleri çıkartmış oldum. Satışlar maliyetini de çıkartalım. Şu şekilde. Şimdi bizim brüt kar marjı vardı. Brüt kar marjı. Brüt kar marjı nasıl bulunabilir? Brüt kar marjı diyordu ki bize brüt kar, brüt karmış şu, bölü net satışlar diyordu. Net satışlar diye bizim e, gelir tablomuzda bir kalem yok. Direkt satış gelirlerinin kendisini alarak hesabımızı yapmış olacağız. Bunu e, sağa doğru aşağıdaki küçük karenin olduğu yerden tutar, sağa doğru çekerseniz otomatik olarak burada diğer yıllar içinde hesabını yapmış olacak. İlk önce hesaplayalım, daha sonrasında yorumunu yaparız. Faaliyet kar marjı diyelim. Şimdi faaliyet kar marjını nasıl, nasıl hesaplamamız lazım? Faaliyet karı bu sefer bölü satış gelirleri diyeceğiz. Yine sağ alt köşesinden tutup sağa doğru çekersek o yıllar içinde hesaplayacağız. Başka burada sürdürülen faaliyetler vergi öncesi kar zarar demiş. Biz bunu şöyle diyelim. Vergi öncesi kar marjı diyelim. Kar marjı diyelim. Aynı şekilde sürdürülen faaliyetler bölü satış gelirleri dediğimizde onun için de hesabını yapmış oluyoruz. Ve son olarak dönem e, karı zararı. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bizim kullandığımız iş yatırımdan daha önce bunların nasıl indirildiği ile ilgili bir video dersimiz vardı. E, bunu merak eden arkadaşlar oradan izleyebilirler. Burada e, dönem karı olarak geçen şey dönem net karını ifade ediyor. Net kar diyerekten yazılmamış ama e, bunu bu şekilde bilsek daha doğru olur. Dönem net karı, artık vergiyi, faizi, her şeyi ödemişsiniz. Size kalan son e, net parayı ifade ediyor. Dönem net karı bölü satış gelirleri dediğimizde ve bunu sağa doğru çekersek yine aynı şekilde diğer yıllar içinde hesabını yapacak. Hangi dönem kapsıyor? Şu şekilde Evet, hesabımızı yaptığımızda şu şekilde iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarına ait bizim, e, işletmemizin, e, karlılık oranlarının hesabını yapmış olabiliriz. Şimdi burada, e, bu rakamlar neyi ifade ediyor? Bunu biraz görmek gerekiyor. E, şimdi burada gördüğünüzde, baktığınızda oranlara işletmenin, e, kar marjı oranlarının yıllar itibariyle bir artış sergilediğini, özellikle, e, son yıl yani iki bin yirmi bir yılında, e, brüt kar marjı sabit kalmasına rağmen işletmenin faaliyet kar marjının, e, yine bir önceki yıla yakın bir yerde olmasına rağmen burada, e, sürdürülen faaliyetlere göre kar marjında bir artış. Dolayısıyla dönem net karında da önceki yıllara göre çok daha büyük bir artış söz konusu olmuş. Yani işletme koymuş olduğu sermaye karşılığında değer yaratmaya devam etti ve son yılda bu kar marjını, karlılık oranını, kar durumunu arttırabildiğini görebiliyoruz. Bunları bu şekilde hesaplayıp yorumlamamız yeterli olur. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.